Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün VR V V2C VRC mi artık neyse onu oynuyoruz. Generation Arkadaş.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Ortaokuldayız. Skoda almadım ben bu arada, ne Skoda'sı? Ha.
5, 4, 3, 2, 1, go! 120. Hard brake, square right, opens, 100. Left 4, medium, tightens 3, 150.
Belki baba bir şans daha vereyim şu oyuna ya. Ama bak. Baba bu ya bak şu motor freni olması lazım. Ben alışmışım motor frenine ya.
Let's get back on the track.
Motor freni olmadan ben oynayamıyorum ya.
Hard brake, right 3, don't cut, opens into right 5, narrows into kinks, 80.
Ben vallahi oynayamıyorum oğlum motor freni.
Tires should be warmed up now.
Gaz bas çek yapıyorum ya, o sıra 4 rally'de motor freni şey oluyor. Bunda hep fren yapman lazım.
Left 5, short, and right 5, don't cut, 80.
Oğlum taş gibi şu an. Ya ben size bu şey olayını anlatmam lazım.
The track is over there.
Yani onu bir şekilde size nasıl göstereyim bakayım bak.
Left 5, short, and right 5, don't cut, 30.
Bir şekilde nasıl göstereyim bak. Ha, gördünüz mü? Kendisi bile sağa dönüyor yani.
Left 4 into right 5, tightens, rock in, 50, hard brake.
Yani bir anda yumuşuyor çünkü.
Square right, don't cut, into through water, and left 3, 200.
Motor freni var mıydı ya? Ben mi görmedim mi acaba diye bir düşünüyorum. Bu arada araç ayarlarında olabilir mi diye düşünüyorum ama. Sanmıyorum da. Ya bilmiyorum, motor frensiz oynamak benim için çok ekstra zorluğu oluyor ama
Caution, hard brake, into acute hairpin right, don't cut, 150.
hem alışmışım şeye, motor frenine.
Acute hairpin left, rock in, 150.
Abi mesela bu da farklı. Dört rally'de böyle değil.
Come on, we need to go the right way.
Hayvan gibi yanlar yani. Yanlar dedim, viraja öyle yan yan girer. Bunda hem 4 çeker. Hem Delta S4 bulamadım biliyor musunuz? Bakmadım fazla da aslında da.
Right 6, short, tightens, over crest, 100.
Yani Delta S4'ü birazdan bakacağım.
Left 4, brake into right 3, tightens, don't cut.
Bulursam alacağım. Bu da çok uzun bir yol ha. Yani böyle
Left 5 and left 3, 80.
sohbetli muhabbetli olsun diyeceğim de süremiyoruz ki abi.
Right 4, keep into left 4, bumpy. Into right 3, tightens, 100.
Yolu da bilmiyorum şimdi yani gazı da basmak istemiyorum.
Right 3, into left 5.
Ama grafikler güzel ha yani. Farklılık olsun diye bence şey yapılabilir.
Into right 2, brake, tightens, square right, 30. Left 4, very long, bumpy, into left 5, bumpy, 80.
Sanki de bir debriyajı bir anda tokatlamışım gibi tepki veriyor araba ya. Ben de her şeyde kusur aramıyorum bu arada yani gerçekten. Rahatsız olduğum şeyleri size söylüyorum. Beğendiğim şeyleri de söylüyorum yani.
And right 3, don't cut, 100, over crest.
Bu açıdan grafikler güzel yani. WRC da grafiklerini seviyordum.
Right 4, over dip, keep in, and left 4, short, 30.
Bir motor freni olsa aslında bak tadından yenmez de yok.
Caution, left 3, narrows, into right 2, don't cut, 30, over crest.
Oğlum eğlenceli lan.
Left 3, 50. Left 4, short, rock in, and left 4, 100.
Anan. Bu ne lan, sinekler var.
Right 5, narrows, brake, into left 4.
Drone bron yani şey olmuş.
Right 5, into left 4, medium, tightens. And right 6, and left 4, tightens.
Hala motor freninde gözüm ya. Motor freni benim için artı bir puan.
Into right 4, over dip, into left 5, long, tightens.
Büyük ölçüde bir puan. Bunda minik minik azalıyor. Bak şimdi. Son gaz gel.
Brake into right 2 and left 2, 80.
Minik minik azalıyor.
Right 4, cut into left 3, 80.
Lastikler sarıyor ama gitmiyor araba.
Right 4, small cut.
Bu arada 4 Rally 2'den daha çok görüyor çünkü çok sert.
And caution, left 2, tightens into square right, don't cut, 50.
Ama son hakkı söyleme şunları. Mesela yumuşacık oldu.
Right 5, short, over jump, and right 4, tree in.
Gördünüz mü az önce? Elinden kaydı direksiyon. Yanlışlıkla küçük meleğe vurdum bak acıyor şu an.
Into left 6 and right 3, 50. Right 5 tightens, caution, left 1, long, very narrow, 30.
Nerede lan hani dönüş?
House into kinks, narrows, 120.
Bak yine. Abi benim başka bir şekilde yapmam <laughs> lazım bunu ya.
Caution, brake, right 5, bumpy, into left 4, right 3, tree in, 80.
İkidir ıskalıyorum ıskalıyorum ama onun avradını görmedim ha.
Come on, let's focus.
İkidir ıskalıyorum ıskalıyorum ama yani.
Come on, let's go the other way.
Üçüncüsü olmayacak gibi. Olmayacak dedim, çocuğum olmayacak anlamında. Ya hocam.
Come on, come on, let's get going again. Right 3, tree in, 80.
İşten kullanalım bakalım bir de.
Right 3, small cut, and left 3, 120.
Bunun zevki 180 derece bu arada ya.
Right 3, 80.
Hocam şey nasıl açıyoruz ya? Yani ha?
Left 6, short, and right 5, 80. Left 5 and left 4, bumpy, 30. Right 4, short, narrows, 30. Left 5, 80. Left 4, short, 150. Left 4, short, into right 4, don't cut, 300. Left 4, short, don't cut, into right 5, tree in. To caution, hard brake, right 3, short, tightens, into flat left, 200, bumpy.
Ha, frene basmazsam öyle oluyor işte. Bu arada böyle güzel ha.
Caution, hard brake, square left, tree in, 50.
Ananı ya.
Square left, tree in, 80.
Şey çok merak ediyorum. Bak şimdi ben normalde 4x2'de genelde 4 çeker bir araba kullanırım. Niye biliyor musunuz? Çünkü 4 çekerin fiziğini öyle güzel yapmış ki adamlar. Araba yanlasa bile o toparlama şansını eline geçiyor ama arka çekişli, arka itişli artık ne demek istiyorsanız onların fizikleri o kadar berbat ki.
Flat right, 100. Caution, left 5, tree in, 80. Right 4, short, 30.
Araba boşta viraja giriyorum. Araba spin atıyor ya babacığım. Nasıl spin atıyor?
Left 4, don't cut, 100. Flat right over crest, 80.
O yüzden arkadan itiş çekiş artık ne demek istiyorsanız onu kullanmak istiyorum burada.
Right 5, medium, tightens 4, long, 200.
Test etmek istiyorum diyelim.
Hey, I don't have
Delta S enter ne işte onlar. Şimdi suspension var, diferansiyel, brake bias var, transmission var. Çok ayar varmış kanka. Bayağı ince ayar ha. Suspension basalım gitsin ya. Bayağı bu arada harbi. Select car deyince arabayı buradan değiştirebiliyoruz bu arada. Leaderboards var. Bakalım millet kaç dakikada yapmış bunu.
1.17 saniye yapmış. Doza 2 Rally. Integrale bununla 1 dakika 17 saniye. Uzun map aslında ya. Bu nasıl o kadar? Neyse. Soft lastik mi kullanıyoruz şu an? Niye soft?
5, 4, 3, 2, 1.
Bu ne? Araba sesi gelmiyor oğlum.
Let's go. Flat right into left 4 short. And right 5. And left 5 tightens into right 5. And left 6 tightens into right 5 medium.
Oğlum vallahi bilmiyorum ha. Bu arabayla basit.
Caution, left 3 very narrow bridge 50. Right 5 small cut into left 4 opens.
<laughs> Bak bu arabayı gerçekten rally'de kullan. O kadar zor ki.
Into left 4 tightens. Into right 5.
Anlatamam size zorluğunu bu arabanın. Dirt Rally'deki. Burada o kadar basit ki.
Into left 4 tightens and right 4 tightens.
Şaka gibi. Çok basit oğlum.
Left 5 long into right 4 short. Into left 5 and right 5. And left 4 short and right 4 medium tightens 30. Caution, right 4 medium open, keep into left 5 short 50.
Soldan giriyor sandım ha.
Left 5 and right 5. Left 6 tightens into right 5 short 150.
Ya elim alışmış ya şeyden. <gasps>
Caution, narrows hard brake into square left small cut 30.
Bu kadar spin'e gitme ama işte yani. Ha bak arkadan yetiş bir şey alacaklar neyse.
Chicane right 50. Caution, right 4 brake into left 3 keep in 30.
Ha oğlum basit lan bu. 1.52 yapmışım ben. Ya salak ben 1.52 yapmış. 1.17 mi oğlum ben burada var ya. Hadi göster kaçıncıyız. Tamam o yarın burada sıralama kasalım. <laughs> Ha. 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 2600. falanız da. Ben skorumu niye göremiyorum ya? Delta ile 1.52 yapmışız. Aa benim skorum 1.51'di ah lan. Hocam en başa git lan. Ha yükleniyor okey. Tamam birinci 34 kısarsak 1.17 civarı falan yapıyor herhalde ya. Bilmiyorum tam matematiğim yetmiyor ama. Bir restart bir restart daha.
3, 2, 1, let's go.
Analiz. Ve mikrofona çarptı elim, dur. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tekerleği hard değil de. Aslında bu kalsın tamam.
3, 2, 1, we're off. Flat right into left 4 short. And right 5. And left 5 tightens into right 5. And left 6 tightens into right 5 medium. Into caution, left 3 very narrow bridge 50. Right 5 small cut into left 4 opens. Into left 4 tightens. Into right 5.
Lan oğlum taş gibi oluyor bir anda ya. Aman uğraşamayacağım. Bir an dedim bir sıralama yapayım falan da uğraşamayacağım arkadaşlar artık. Bir sonraki bölümde yaparız. İzlediğiniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.